Hakikaten çok büyük bir değişim var. Dün Euro yirmi liraya kadar geldi. Dolar da on sekizi geçti. E, gece dün kabine toplantısından sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Birden çok şey değişti. Siz nasıl yorumlayacaksınız?
Yani sonuçta ekonomideki aslında bu kadar büyük e, pamuk ipliğine bağlı olayların bir arada olması e, çok büyük sıkıntı tabii. Yani güçlü ekonomilerde böyle şeyler söz konusu olmaz.
Evet.
Yani bir gecede beş lira birden, yani yüzde yirmiye yakın falan değer kaybına uğrayacak bir kur politikası hiç kimseye plan yaptıramaz yani. Bu açık ve net. Bunu ekonomiyle anlatılamaz yani. Bu veya ekonomik dinamikler üzerinden bunları tarif etmek doğru olmaz. Bence bugün yapılan şey psikolojik bir savaş. Yani psikolojik savaşta şu, evet Türkiye'de şu anda son e, iki yıldır Türkiye'de sıkıntı var.
Evet.
Yani ve bunun patlama noktasına gelmesi. Mesela iki bin on dokuzdan bakarsanız aslında bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede tartışması çok önemli bir tartışmadır. Yani niye önemli bir tartışmadır? Bakıyorsunuz e, o günden itibaren Merkez Bankası direkt kendisi değil, kamu bankaları eliyle piyasaya para pompalıyor.
Evet.
iki bin on dokuz aslında neden yapıldı bunlar? Yerel seçimler vardı ve o yerel seçimlerde bir e, kur riski e, veya kurun yükselme riskini e, alamıyordu e, iktidar ve dışarıya bir e, para pompalayarak kuru dengede tutmaya çalışıyordu. Aslında iki sene önce e, çok ciddi bir baskısı vardı kurunda ve yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede işinin tartışmasının başladığı nokta o gün ve bugüne gelen noktayla çok ilintili bu. Çok birbirine aslında tetikleyen konular bunlar. Üç kamu bankası ki bu olamaz yani Merkez Bankası kendisi bununla ilgili olarak müdahalede bulunacaksa bulunur. Bankaların hepsini eşit görür ve bankalarla birlikte eğer bir e, döviz talebi varsa döviz talebine karşılık verir. E, serbest piyasa ekonomisinde de yeri geldiğinde anormal spekülatif konular varsa müdahale eder. Bakın anormal spekülatif konular. O gün anormal spekülatif konular yoktu. O gün siyaseten iki bin on dokuz yerel seçimlerinde kur dengelemesi için, kuru aşağı çekmek için çok ciddi şekilde para pompalamaya başladı. Peki problem şu ama Merkez Bankası niye kendisi direkt yapmadı da bunu üç kamu bankası eliyle piyasaya bu parayı pompaladı? Ve kimler aldı bu parayı?
Niye oldu ve kimler aldı?
Kimler aldı bu parayı?
Evet.
Nereye gitti bu para? Ve bu alanlar bu parayla ilgili sonuç itibariyle ne gibi bir süreç işlettiler? Bakın yüz yirmi sekiz milyar dolardan eksi elli milyar dolar bakiyeye gelmiş bir hazineden bahsediyoruz Merkez Bankası'nda.
Bununla ilgili şey var mı? Bir araştırma, bir öngörü var mı?
Ee, şöyledir, e, mutlaka kamu bankalarının e, arkadaşlarımızdan, meclisteki arkadaşlarımızdan da konuyu konuşurken de e, bunu komisyonlarda veya bütçe görüşmelerinde yine tekrar dile getirdiler. Geçen sene de evvelki sene de aynı şekilde iki bin yirmi bütçe görüşmeleri ve iki bin yirmi bir bütçe görüşmelerinde bunlar yapıldı. Ama kamu bankalarının aslında normalde meclisten gizleyeceği hiçbir şey olamaz. Buna rağmen kamu bankalarının bilançoları konusunda meclise bilgi verilmiyor. Bakın bu aslında bir otoriter rejimin yapabileceği bir şeydir.
Bir saklama var, bir gizleme var gördüğüm kadarıyla.
Yani ya yüzde yüz bir kere üç banka da kambiyo zararı açıkladı.
Evet.
Yani kambiyo zararı açıklamak kur zararı açıklamak demektir. Yani açığa satmışlar bunların hepsini. Yani alıp yani sonuçta geriye aldıklarında büyük zarar etmişler konuyla ilgili olarak. İşte bu yüz yirmi sekiz milyar doların kaybolmasıyla birlikte istikrar da ortadan tamamen kalktı normalde piyasaya.
Kimlere sattılar, kimler istifade etti, nasıl e, gündeme geldi, bunun arkasında kimler var?
Tabii, tabii. Evet, bu, bunun açığa çıkması gerekecek.
Evet, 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 evet.
Yani bu yüzde yüz. Bugün bunların hepsi Merkez Bankası'nın bu satış politikalarının hiçbirisi kendi sitesinde yayınlanmıyor. Yani esas problemlerden biri de bu. Ondan önce iki bin on beşlerden önce biliyorsunuz bankanın bütün her şeyi şeffaf olarak ya, e, o internet sitesinde görebilirdiniz.
Evet, evet. Bunun için yüz yirmi sekiz milyar dolar, dolar nerede sorusu var.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Aslında tabii.
Nasıl kullanıldı, nasıl harcandı, kime satıldı, kaç paradan satıldı, aradaki makas neydi?
Evet, o kadar.
Bunları insanlar merak ediyor. Kim istifade etti?
Tabii tabii. beş liralardan.
O dönemin Hazine ve Maliye Bakanı nerede, niye öyle gitti falan değil mi?
Evet. Tabii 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 tabii.
Yani o dönemler soru işaretleri var.
Berat Albayrak hani tabii ki aslında ama bugün geldiğimiz noktada istikrarsızlık, güvensizlik, hukuksuzluk, adaletsizlik tek başına para tek başına bir şey değil aslına bakarsanız.
Evet, evet, evet.
Argüman değil ama e, ekonominin en büyük argümanı o.
Tabii tabii politikalar önemli. Evet.
Ama normalde ülkenin istikrarı açısından adalete olan güven çok değerli bir şey. Hukukun işletilmesi çok önemli bir konu.
Bu politika yanlışlığı mı yoksa hükümete olan güvensizliğin göstergesi mi hocam?
Ya sonuçta artında bu hükümet bitti bence. Yani güven de bitti, bu hükümetin aklı da bitti bence ve ülkeyi yönetebilme basireti içinde olmadıklarını söyleyebilirim çok rahatlıkla. Çünkü liyakati ortadan tamamen kaldırdılar. İlk önce cemaat meseleleri girdi devreye iki binlerin başlarından itibaren. Sonra onlar bütün aslında kadrolar liyakata esasen atanmadı. Cemaate itaatle veya buna benzer tarikatlara itaatle atandı. Arkasından iki bin on üçlerden itibaren ki bugün bu hafta iki bin on üçte yaşanan on yedi yirmi beş Aralık'ın yıl dönümündeyiz şu anda da.
on yedi yirmi beş Aralık'a gireceğiz az sonra da yalnız şu ekonomiyle ilgili birkaç sormam gereken.
Evet. O, iki bin on üçten sonra da ne oldu?
Evet, evet, evet.
Bu çatışmalar iki bin on beşte bir ülkedeki darbe planlamasına kadar geldi. Bunun nedeni neydi? Bir, teme-, temeli.
Güvensizliğin temel, temeli diyorsunuz on yedi yirmi beş.
Temeli liyakatsızlık ve devleti tarikatlara, liyakatsız insanlara ve siyaseten yönetilmeye resmen gebe ettiler yani sonuçta.
Evet, evet.